Evet, tabii vaktiyle yaşanmış bir takım sıkıntılar olabilir. Siyaseten karşı karşıya gelinmiş olabilir. Ama gerçekten insani bir davranış olarak, insani bir hareket olarak orada herkesin, toplumun her kesiminden insanların toplanması, bir araya gelmesi böyle acılı bir günde tabii güzel bir şey bunu görmek. O yüzden memnun olduk. Bütün katılanlara da teşekkür ediyoruz. Sizlere de bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Biz bütün gün yayın yaptık. Bütün töreni baştan sona yayınlamaya çalıştık. Gerçekten yüz binlerin katıldığı bir tören oldu. Siz zannediyorum yabancı konukları ağırladınız akşam saatlerinde.
Öyleymiş, evet.
Dünyanın ilgisi nasıldı? Yabancı konuklardan kimler katıldı ve onlar size nasıl mesajlar ilettiler?
Evet, onlarla da birlikteyiz zaten şimdi.
Evet.
Pakistan'dan Gazi Hüseyin Ahmet Bey, Tunus'tan Gannuşi Bey, Filistin'den gene Halit Meşal Bey'in temsilcileri, pek çok dünyanın her tarafından, İslam dünyasından temsilciler geldiler, Hindistan'dan, daha adını sayamadığım pek çok ülkeden. Onlar da tabii çok üzgünler ve hepsinin verdiği ortak mesaj Milli Görüş Hareketi'nin mutlaka devam etmesi ve Profesör Erbakan'ın vasiyetinin yerine getirilmesi, yani hedeflerine ulaşılması için çalışılması. Hepsi bu ortak mesajı veriyorlar. İnşallah bunu gerçekleştirmek, bu hedefleri gerçekleştirmek, o amaçlara ulaşmak inşallah kendisinin geride bıraktığı milli görüşçülere nasip olur diyorlar. Biz de bu fikirdeyiz. İnşallah böyle olur. Tabii herkes çok üzgün. Şu anda çok sıcak olduğu için olayda acımız çok büyük.
Evet. Evet. Fatih Bey, vasiyetinden söz ettiniz. Bir siyasi vasiyeti kastettiniz herhalde ama bir vasiyeti var mıydı? Neydi? Onu bizimle paylaşır mısınız?
Hayır, öyle özel bir vasiyet değil. Dediğim gibi siyasi vasiyet olarak öyle adlandırıyoruz. Yeniden Büyük Türkiye'nin kurulması, yeni bir dünyanın kurulması, milli görüş prensiplerine bağlı olarak çalışmaya bizim devam etmemiz, onun bize bıraktığı en önemli vasiyet tabii. İnşallah bizler de bunu gerçekleştiririz. Kendisi zaten siyasi kimliğinin yanında daha önce de söylediğim gibi insan olarak da tabii çok örnek bir insandı. Her bakımdan yaşantısıyla, hareketleriyle, davranışlarıyla bize örnek olurdu. Herkese örnek oldu. Herkes ondan çok şey öğrendi. Bir kimse kendisi özel bir çaba sarf etmese bile bir şey öğretmek için, anlatmak için onun yanında bulunsa, günlük yaşantısına şahit olsa, onun halinden, tavrından bile çok önemli mesajlar alırdı. Çok önemli şeyler öğrenirdi. O yüzden tabii hakikaten çok da önemli bir insanı, çok iyi bir insanı, çok huyuyla, ahlakıyla örnek olan bir insanı kaybettik. O açıdan da çok büyük bir kayıp aslında. Hem büyük bir siyasetçinin kaybı hem de bu huyu ve ahlakı açısından gerçekten eşine az rastlanır bir insan olması nedeniyle de büyük bir kayıp. İnşallah bizler onun yolundan gidip ona layık olmaya muvaffak oluruz inşallah.
Fatih Bey tabii oradaki yüz binlerin hocasıydı ama sizin babanızdı. Biraz son anlarını bizimle paylaşır mısınız? Bizim gördüğümüz son görüntüde hala siyasi bir çaba içinde gördük onu. Vedalaşırken bile arkadaşlarıyla bir siyasi mesaj vermeye ve parti toplantısı yapmaya çalışıyordu. Siz daha yakınındaydınız. Nasıl paylaştınız son anlarını?
Evet. Tabii kendisi için siyaset insanlara hizmet ve dolayısıyla İslam'a hizmet olarak görüldüğü için, algılandığı için son nefesine kadar da gerçekten bu yolda çalışmaya devam etti. Son nefesine kadar hasta yatağında, hastanedeki odasında dahi aklı devamlı 12 Haziran seçimlerindeydi. Bununla ilgili çalışmaları takip ediyordu. Teşkilatlarımızın ne durumda olduğu ile ilgili bilgi alıyordu. Ve tabii çarpıcı bir son anlarıyla ilgili bir anı olarak, örnek olarak söyleyebilirim. Kendisi yoğun bakımdayken ben bir ziyaret etmek için içeri girmiştim. Yoğun bakımda başucunda bir kiremit duruyordu. Bana onu gösterdi. Bak elhamdülillah bizim kiremitimiz burada duruyor dedi. O da teyemmüm yaptığı, namaz kılmak için teyemmüm yaptığı kiremit. Dolayısıyla dinine çok bağlı ve son nefesine kadar da dininin gereklerini de yerine getiren bir insandı. Zaten siyaseti de dediğim gibi insanlara hizmet olarak gördüğü için bu da onun bir dini vecibesiydi. Bunu da öyle görüyordu. Tabii bugün birçok insan ufak bir hastalık yaşadığında, belki bir grip olduğunda, soğuk aldığında bile namazlarını aksatabilirken yoğun bakımda, o şartlar altında o kiremitle teyemmüm yapıp namaz kılması gerçekten çok önemli. Hiç unutamayacağım bir olay son anlarına dair.
Biliyorum konuklarınız var orada bir gününüz ama sizin içinizde ukde kalmış bir şey var mı babanıza dair ya da onun size emanet ettiği bir misyon hissediyor musunuz üzerinizde?
Evet, içimizde ukde kalan önemli bir nokta var. O da kendisi hatıralarını yazamadı. Biz son 2-3 senedir kendisine ısrarla bunu rica ettik, söyledik. Bununla ilgili çalışmalara başlandı, 1-2 ay sürdü ama çok yol alınamadan maalesef kendisi vefat etti. Çok önemliydi. Onu dünyadaki pek çok dile tercüme edecek kimseler de hazırdı. O anıları çok faydalı olacaktı bizler için de, bundan sonraki nesiller için de ama onu yazamadı. Ömrü yetmedi. O içimizde ukde kaldı hakikaten.
Bütün Türkiye açısından önemli bir göstergeydi Genelkurmay'ın dünkü açıklaması, bugün üst düzeyde cenazeye katılımları ve bir çelenk göndermeleri. Siz bunu nasıl okudunuz? Bir tür pişmanlık mı yoksa insani bir vazife olarak mı yapıldı bu sizce?
Evet. Tabii hem insani bir vazife, insani duyguların, düşüncelerin içlerinde olduğunu gösteren güzel bir davranış. Hem de muhterem babamın bu millete, Türkiye'mize ve hatta tüm dünyaya yaptığı hizmetleri de tabii takdir ettikleri için kendileri de böyle bir davranış gösterdiler. Zaten ordumuzdan da beklenen budur. Bizim hiçbir zaman ordumuzun geneliyle askerlerimizle bir problemimiz olmadı aslında. Bu da zaten kendilerinden dediğim gibi beklenen bir davranıştı. Türkiye'ye yıllarca hizmet etmiş bir insana böyle bir son görevlerini yerine getirmeleri zaten yakışanı da buydu. Bu şekilde de davrandılar. Kendilerine de ailemiz adına teşekkür